Her şey hazır mı?
Geldi. Geldi. Evet. Bu akşam Çin yemeği hazırladım hanımefendiye. Tabii minik dokunuşlarım oldu. Tarifi biraz değiştirdim. Sumak falan attım. Yapacak bir şey yok. Taşkın anlıyız.
Baba biraz da tarhunatı getirebilir misin? Hani marketten almıştık ya geçen.
Tarhun otu mu? Çin yemeği. Tarhun, vallahi evde bir taşkın anlı daha var.
Biraz da küçük turşulardan. Bir de naneli kefir. Küçük bardağı.
Allah Allah. Ay tabii. Baba burada mutfakta oyalansın. Küçük hanım da götürsün tavuğu. Hepsini yiyeceksin değil mi? Kefir, tarhun otu. Allah Allah. Evet, bak şu hareketi görüyor musun? Bu hareket öyle garson hareketidir. Tek elde hem turşu hem kefir. Tarhun otu burada, buyurun.
Teşekkür ederim.
Evet. Afiyet olsun. Evet, hadi başlayalım. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Ne oluyor bir tanem? Çin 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 mesajlar hayırdır?
Annem mesaj attı. Unutmuşum bugün buluşacaktık da trip atıyor şimdi. Gideyim de uzamasın mevzu.
Sen var ya, aslansın sen Çilli. Çok sağ ol. Ben şimdi hemen gideyim, halledip sana geri getireceğim, tamam mı?
Üzgünüm ama öyle bir seçeneğin yok. Seni yalnız göndermem, ben de geleceğim.
Çilli, bak sen şimdi çık yukarı. Benim yüzümden daha fazla başını belaya sokma. Zaten yeterince gerildin.
Orada neyi öğreneceğini bilmiyoruz. Neyle karşılaşacağını da. Seni tek göndermem, ben de geleceğim.
Sen var ya, aslanların kraliçesisin sen. İyi ki varsın. Pardon Çilli.
Efendim Selen?
Alo? Hasan? Neredesin aşkım? Buradayım, geldim ben.
Selen. Benim bir işim çıktı, onu halletmem lazım. Sen beni orada bekle. Ben bitince haber vereceğim sana. Orada görüşürüz. Çilli. Avukat cin gibidir, ben biliyorum. Sen nasıl çıktın evden? Sağlam bir şey uydursaydın.
Merak etme, babam bana güvenir. Annemi de ayarladım zaten. Erkek arkadaşımla olacağım. Babam ararsa idare et dedim.
Ha. Erkek arkadaşın. Şey mi o? Neydi o? Doruk mu?
Evet, Doruk.
Ha.
Of inşallah alarm falan yoktur. Ya şu kameralara bak, kabak gibi yakalanacağız sanki.
Çilli alarm vardır muhtemelen. Olmaması imkansız. Ama artık yakalanırsak ben bir şekilde açıklayacağım avukata. Bunların bir anlamı olabilir mi? Bak sayılar var üstünde.
Evet, benim doğum günüm. Alarmın şifresi olabilir.
Ha. Kaydedelim de unutmayalım bak. Bu sene atlamayız. Yavaş Çilli, yavaş, yavaş, yavaş. Dur, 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 dur. Sakin ol. Sakin, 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 sakin. Sakin, sakin. Bekle burada. Ha, burada bak, burada. Burada dur. 13, 13, 13. Hadi, hadi, hadi. Aksiyon oldu. Hadi gel. Gel. Fazla zamanımız yok şimdi.
Tam olarak nasıl bir dosya arıyoruz?
Üzerinde Recai yazıyor. İçinde de benim babamın fotoğrafları var. Aynı böyle bir şey pembe.